Bana beni her halimle kabul edeceğini söyledi.
Ne demek bu? Bir şey söylemedin, değil mi?
Hayır, hayır, ben söylemedim. O bana söyledi. Ben benim bu halimle asla istemez sanıyordum ama...
Saf olma. Seni ilk gördüğünde suratına bile bakamadı. Şimdi tutmuş bir sözüyle.
Ama beni o zaman bir başkası sanıyordu. Şimdi çıksam karşısına benim desem o zaman...
Bakar, bakar tabii bakar ama acıyarak bakar, aşkla değil.
Ne biliyorsun?
Çünkü söylemesi kolay ama gerçek hayat öyle değil. Bir iki gün ölmediğin için sevinecek. Peki sonra? Yüzüne her baktığında ne hissedecek? Ha? 3-5 ay bile değil, birkaç hafta sonra ne olacak zannediyorsun? Ha? Gözü de gönlü de başkasına kayacak.
Yaşamadan bilemem. Sana kanmayacağım. Bu sefer beni etkileyemeyeceksin.
Çiçek, sen bana bir söz verdin.
Ama az önce her şey değişti. Ben çok büyük bir hata yaptım. Kendime de, Ali'ye de. Ali'nin daha fazla acı çekmesine izin vermeyeceğim.
Hayır, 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 hayır. Bu bir çocuk oyuncağı değil. Hayır, izin vermiyorum.
Senden izin istemiyorum.
Çiçek, yanlış yapıyorsun.
Yanlışsa yanlış, çekil.
Hayır.
Bitti.
Çiçek.
Ali'ye anlatacağım her şeyi.
Bak, ben sana bir teklif yaptım ve sen de bu teklifi kabul ettin.
Sen benim hayatımı çaldın. Kaderimle oynadın. Kimsesizim diye, hizmetçiyim diye. Bir kere bile benim ne düşündüğümü umursamadın. Kızım öldü, Çiçek de ölsün. Senin yüzünden ben diri diri gömüldüm.
Sen ne istedin burada kalmayı? Ben seni zorla tutmadım ki. Kendin kaldın. Kendi ayaklarınla dönüp geldin.
Şimdi de gidiyorum.
Hayır, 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 hayır. Gidemezsin, izin vermiyorum.
Ne yapacaksın? Zorla mı tutacaksın?
Evet, gerekiyorsa zorla tutacağım. Burada yatıp kalkacağım ama öylece gitmene izin vermeyeceğim. Neden anlamıyorsun beni? Atlas'ı hiç mi? Atlas'ı hiç mi düşünmüyorsun? Seni annesi bildi.
Ama değilim.
Torunumun benden başka kimsesi yok. Eğer gerçekler ortaya çıkarsa ben hapse girerim. Bülent Atlas'ı alır.